Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde bir Malatya türküsünü işleyeceğiz. Yollar seni gide gide usandım. Oldukça meşhur bir türküdür. Şimdilerde çok böyle okuyan olmasa da yani bir süre önce, bir 10-15 yıl kadar önce çok yaygın bir şekilde okunurdu. Bir Mehmet Seske derlemesi. Kaynaklığı da Mehmet Keske'nin. Mehmet Keske daha ağırlıklı olarak Adıyaman türkülerini seslendiriyor. Fakat bu Malatya türküsünde o kaynaklık yapmış ve notalamış. Çok yoğun bir şekilde de yıllarca Mehmet Seske'den ağırlıklı olarak dinledik türküyü. YouTube üzerinde çok sayıda kısa dersi var. Yollar seni gide gide usandım ve türküsüyle alakalı. Ben de ya bunun ayrıca nota solfej videosunu büyük ihtimal hazırlarım. Fakat bu derste birebir notayı takip ederek birebir anlatacağım. Çünkü çok ekstradan böyle hani bir yöre mızrabı birçok yerinde özellikle karara doğru aşıklama tavrı diye de adlandırılan, benim çok aslında o ismi benimsemediğim bir tavır var. O kullanılıyor. Onu ayrıca göstereceğim ama adım adım satır satır birlikte bu türküyü işleyeceğiz. Uzun sap bağlamamızda. Aynı dersi kısa sap çalan arkadaşlar da özellikle la kararlı bir türkü olması hasebiyle maye bir türkü bu. Yani çok mi'nin üzerine çıkmıyor. Yani beş ses içerisinde seyreden bir türkü. Rahatlıkla kısa sap bağlamalarıyla da arkadaşlar çalabilirler bu dersi takip ederek. Evet. Malatya yöresine ait olduğunu belirtmiştim. Mehmet Seske'nin derlemesi demiştik. 14-8'lik, zaman zaman 5-8'lik olan yerleri var. Yani bunu şimdi satır satır o 14-8'liği dolduracak şekilde alalım. Notasında la, mi, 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 re, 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 mi, re, do, re, do yapmış ama ben başta Ankara, yani o basit kalıpla la, la, mi olarak başlayacağım. Şöyle. Evet, burayı birkaç tekrar alalım şimdi. La, la, mi, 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 re, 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 mi, re, do, re, do, re, mi, re, mi, re. Sözleri şöyle. Yollar seni gide gide usandım. Evet, son bir kez daha notalarıyla alalım. Biraz daha yavaşlayacağım. La, la, mi, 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 re, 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 mi, re, do, re, do, re, mi, re, mi, Re. Hemen devamına bakalım. Mi, re, mi, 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 re, mi, re, do, re, do, si, si, la, do, re, do, re, do. Bir daha alıyorum. Mi, re, mi, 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 re, mi, re, do, re, do, si, si, la, do, re, do, re, do. Şimdi burada bir şeyi belirtmek istiyorum. İcralarda bu bölümün hani başında mi, re, mi yaptığımız yerde sol mi mi olarak icra yapılıyor. Nasıl? Hani şuradan geldik. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Yani hatırlarsınız bunun icralarında. Benim performans videosunda da bunu bu şekilde göreceksiniz. Onun için burayı hani notasında olan şekilde demin okudum. Ama biz sol mi mi şeklinde alalım burayı. Sol mi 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 re mi re do re do si si la do re do re do. Biraz daha yavaşlatıp son bir kez daha alacağım burayı. Sol sol mi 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 re mi re do re do si si la do re do re do. Hemen devamına geçelim. Neresi orası? Önce sözüyle okuyalım bu sefer. Ayağıma diken battı, gül sandım. Burası. Notasıyla alalım. Do, re, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, la, la, si, do, si, do, si, la. Bir kez daha alıyorum. Yani o re, mi, re, mi, do bölümünde zorlanacak arkadaşlar olabilir. Oraya da şöyle yapabilirler. Do, re, re, do, re, re, mi, do, re, do, si şeklinde de alabilirsiniz ama notasında gösterdiği hali şöyle. Do, re, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, la, la, si, do, si, do, si, la. Ve hemen bir sonraki satıra bakalım. Do, si, do, re, do, si, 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 do, si, do, la, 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 la. Bu bölümün sözleri de şöyle. Yürü yürü de Muhammed gelin. Ama ben oradaki do'nun da do şeklinde değil, icralarda la olarak alındığını düşünüyorum. Hep o şekilde duydum. Onun için orayı da toparlayalım şimdi. Yani okuyuşta şöyle bakın. Yürü yürü de Muhammed gelin. Evet. Notasıyla aldığımızda şöyle olmuş oluyor. Do, si, do, re, do, si, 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 do, si, la, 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 la. Evet. Bu karar bölümünde hani bir aşıklama tavrı yapılıyor demiştim. Çok basit bir olay. Onu defalarca farklı derslerde aşıklama tavrı demeden ben aslında anlattım, arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Derslerimi düzenli takip eden arkadaşlar için söylüyorum tabii bunu. Şöyle.
Özellikle burada bakın yani kendi içerisinde de ölçüleri bölmüş ve bu bölümü 5-8'lik olarak almış. Düm tek düm tek tek bölümünde bir daha takip edin bakın. Şu ilkini vurduktan sonra tarayarak bütün telleri, 7 telimiz var biliyorsunuz bağlama üzerinde. Tarayarak çıkıp ve şiddetle tekrar aşağı iniyoruz. Bir daha alıyorum bütün olarak. Bu bölümü son çaldığımız satırı alayım. Do, si, do, re, do, si, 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 do, si, la, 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 la. Ondan sonra bir ölçü daha var bu 5 zamanlı bölümü. Bakın orada farklı bir şey daha yaptım. Evet. Burayı tekrar tekrar alıp rahat uygulayabilirsiniz. Düm tek, düm tek, tek, düm tek, düm tek. Evet. Devamında şimdi sözler değişiyor ama ağırlıklı olarak ezgi tek düze devam ediyor. Farklı bir şeyler bulamayacağız ama ben yine de sözlerini de okuyarak adım adım ilerlemek istiyorum. Şu şekilde devam ediyor. Sözlere bakın. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Yine orada mi re mi yerine sol mi alacağız. Notlarıyla okuyayım. Artık mi re mi almayacağım notasında olduğu gibi ve sol mi mi olarak alacağım. La la mi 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 re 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 mi re do re do re mi re mi re sol mi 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 re re mi mi re do re do si si la do re do re do. Bir kez daha. La la mi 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 re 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 mi re do re do re mi re mi re sol mi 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 re mi re do re do si si la do re do re do. Devam edelim. Bakın hiçbir farklılık yok. Yani biraz önce çalıştığımız şeylerle aynı şeyler. Do re re mi re mi do re do si do la la si do si do si la. Hatta oradaki do la la var ya arkadaşlar, orayı da do si la yapalım. Bakın okuduğum zaman evet ya öyle olması lazım diyeceksiniz. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni Bir vefalı yar sandım. Şimdi bu bölümde bakın. Do si do re do si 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 do si la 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 la. Evet, olması gereken bu. Yani bunu bu şekilde anlatmış olayım. Bir ikinci sayfa daha esere eklenmiş. Orada da en son okuduğumuz di yürü yürü kısmını almış. Aynı ezgiler bakın arkadaşlar. Orayı da yine notasından eksik kalmasın diye anlatıyorum. Aslında bitti eser çünkü. Do, re, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, do, si, la, do, si, do, re, do, si, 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 do, si, la, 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 la. Sözleriyle alalım. Di yürü yürü de zalimin kızı, eski acı poyraz ayırdı bizi. Oldukça rahat çalabileceğiniz bir eser arkadaşlar. 5 zamanlı bir eser. Aşağı yukarı yani şöyle söyleyeyim. Benim ilk dersimden itibaren başlayıp takip eden arkadaşlar içerisinde hani böyle 20 ders mesela bitirmiş olan arkadaşların rahatlıkla çalabileceği bir eser. Onu belirteyim. Dediğim gibi kısa sap bağlamalarınızda da eseri çalabilirsiniz. Bu arada bu derste kullanmış olduğum bağlama birçok dersinde uzun sap bağlama derslerinde kullandığım gibi do akortluydu. Do akort kara düzen. İyi, yeter. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Video bilgileri kontrol etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Orada benim hem karaoke program okumalarımı göreceksiniz ki o kanalda takip edebilirsiniz. Arzu Öz ya ismiyle eşimin YouTube kanalı. Orada karaoke okumalarımı yayınlıyorum. Karaoke okumaları da biliyorsunuz tamamen böyle telifli eserler olduğu için onların hem geliri açık değil, geliri açık olsa bile gelirin neredeyse tamamı hak sahiplerine gidiyor. Karaoke seslendirmelerden gelir elde etmek doğru değil çünkü. İyi. Sağlıcakla kalın.